on iki Kasım iki bin yirmi beş. Sanırım bu tarih hepimizin hafızasına kazınacak. Türk müziğinin o en özel, en dokunaklı seslerinden birinin sustuğu, bir ülkenin kalbinde koskocaman bir boşluk bıraktığı o gün.
İşte bu sözler o gün hissettiğimiz o ani sarsıntıyı ne kadar da güzel özetliyor, değil mi? Sesi belki sustu, evet. Ama o sesin yankısı asla ama asla dinmeyecek.
Ve işin en acı tarafı neydi biliyor musunuz? Bu haberin tam da onun yetmiş sekizinci doğum gününde gelmesi. Yani hayatın öyle bir cilvesi ki sanat dünyasından siyasete, hayranlarından sevenlerine kadar tüm Türkiye bu acı tesadüfle yasa boğuldu.
Aslında her şey o kadar hızlı gelişti ki, Amerika'da geçirdiği bir kalp kriziyle başladı her şey, sonrası sadece birkaç gün süren bir mücadele ve maalesef trajik bir son. Ve sonunda onu bir devlet töreniyle hep birlikte son yolculuğuna uğurladık.
Tabii ki bu ateş en çok en yakınlarına düştü. Yıllarca aynı sahneyi paylaştığı can dostlarına. Diva Bülent Ersoy'un bu sözleri sadece bir meslektaşını değil, bir canım arkadaşını kaybetmenin o tarifsiz acısını anlatıyor.
Onun mirası kuşakların ötesindeydi. Bakın, Megastar Tarkan'ın hissettiği o ateş gibi üzüntü, Abacı'nın sadece kendi döneminin değil, her dönemin efsanesi olduğunun en net kanıtı.
Sanatçılardan siyasetin en tepesine kadar herkesin tek bir acıda birleşmesi. İşte bu, onun sadece bir sanatçı değil, bu toprakların ulusal bir değeri olduğunun en açık göstergesiydi. Peki Ankara'da başlayan bu yolculuk onu nasıl oldu da tüm Türkiye'nin sesi haline getirdi?
Gelin şimdi her şeyin başladığı yere, Ankara'ya gidelim. Müzik tarihini değiştirecek o sesin ilk duyulduğu o yıllara.
Şimdi bilmeyenler için kısaca bir hatırlatma yapalım. Türk sanat müziği dediğimiz şey hani öyle sıradan bir popüler müzik türü değil. Yüzyıllara dayanan kökleri olan, içinde makamlar, usuller barındıran derin ve sofistike bir gelenek. Ve Muazzez Abacı işte bu geleneğin modern zamanlardaki en güçlü, en sarsıcı seslerinden biriydi. Öyle ışıltılı sahnelerden falan çok önce onun okulu Ankara Radyosu'nun o disiplinli, o ciddi stüdyoları oldu. Sanatını o mikrofonun başında ilmek ilmek işledi resmen.
Zaten o eşsiz yeteneğin radyodan ülkenin en büyük sahnelerinde taşınması da tahmin edersiniz ki pek uzun sürmedi.
O dönemde gazino as solisti olmak ne demekti biliyor musunuz? Şöyle düşünün, bugünün en büyük stadyum konserini veren bir yıldız gibi, hatta daha fazlası. O sahnelerin tek ve mutlak yıldızı olmak demekti. Yani zirvenin ta kendisi.
Yükselişi gerçekten baş döndürücüydü. yetmişlerde ilk plağıyla başlayan o yolculuk gazino sahnelerinde bir deve dönüştü ve doksanlarda o efsane albümü Vurgun ile satış rekorları kırdı. İşte bu yirmi küsür yıllık unutulmaz başarı öyküsü onu o en prestijli ünvana, devlet sanatçısı ünvanına taşıdı.
Bir milyondan fazla. Bakın bu rakam bugün için bile inanılmaz ama o dönem için bu resmen bir rekordu. Vurgun sadece çok satan bir albüm değil, onun artık bir süperstar olduğunu ilan eden kültürel bir olaydı.
Tıpkı o en meşhur şarkısının adı gibi vurgun bir hayattı onunki. Bir yanda sahnedeki o muazzam zaferler, alkışlar, diğer yandaysa özel hayatındaki fırtınalar, çalkantılar.
Baktığınız zaman sanki iki farklı hayat var gibi. Biri sahneye çıktığında her notasıyla devleşen o tartışmasız kraliçe. Diğeri ise sahneden indiğinde manşetlerden düşmeyen, fırtınalı özel hayatıyla boğuşan bir kadın.
Özel hayatı hep çalkantılıydı. Ama özellikle de Hasan Heybetli ile yaşadığı o tutkulu, o fırtınalı ilişki, hani iki kez evlenip boşandığı o büyük aşkı sadece manşetleri değil, kariyerini bile derinden etkileyen kesintilere yol açtı.
İşte bu da insanın aklına şu o büyüleyici soruyu getiriyor. Acaba o şarkılara ruhunu veren o inanılmaz duygu, o tarifsiz derinlik, sahne dışında yaşadığı tüm bu fırtınalardan mı besleniyordu?
Ve böylece hikaye başladığımız o hüzünlü sona ve ardında bıraktığı o kalıcı, o kocaman mirasa geri dönüyor.
Kızının anlattıklarına göre aslında her şey oldukça standart bir kalp müdahalesiyle başlamış ama maalesef bir komplikasyon diğerini tetiklemiş ve vücudu bu trajik zincirleme reaksiyonuna daha fazla dayanamamış.
Biliyor musunuz, tüm o şöhretin, İstanbul'un, dünyanın spot ışıkları altında geçen bir ömrün ardından onun son dileği şaşırtıcı derecede sadeydi. Sadece evine, doğduğu topraklara, Ankara'ya dönmek ve çok genç yaşta kaybettiği babasının yanına sessizce uzanmak.
İşte bu yüzden Muazzez Abacı'nın hikayesi bir sanatçının hayat öyküsünden çok daha fazlası. Bu bir ulusun ruhuna işlemiş bir sesin hikayesi ve geriye o dokunaklı, o cevapsız soruyu bırakıyor. Bir ulus sesine nasıl veda eder ki?